Benim hanım geçen hafta buraya gelmiş saçını boyatmak için. Dark chocolate yaptırmış.
Ha, dark chocolate iyidir.
Sözümü kesme kardeşim. Geldi değil mi eşim geçen hafta buraya?
Geldi abi, evet.
Bak yine kestin. Ben sana eşimin fotoğrafını göstereyim. Bu önceki, bu sonraki. Bak burada da dayım var.
Yarın hanımınızı getirin. Ben hepsini bizzat kendim ilgileneceğim.
Ya çocuklar evde annem nerede diye ağlıyorlar kardeşim.
Yani bir ton farkı için böyle bir şey yapılır mı lütfen?
Bak sen kendi ağzından söylemedin mi? Bir ton fark arada var diyorsun. Benim karım 50 yaşında gösteren kadındı ya.
Normalde kaç yaşındaydı abi?
50 yaşında. Sarışını gördün mü bak evlendirdiler. Gitti Şişli'de bir tane butikte çalışıyor kız. Kız demiş niye çalışıyor artık? Kız da demiş ki niye çalışmayacakmışım demiş.
Evet, ne demek o ya?
Ya sana ne kardeşim ya?
Ustam tamam sakin, ne yapıyorsun? Kayınvalidemden beter bir şey bu. Nedir lan bu?
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.